Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere araç içi koku gidericinin nasıl uygulandığını göstereceğim. A101'den aldım 9.90'a. Şimdi klimamızı açıyoruz. En soğuk modda. Daha sonra araç klimasını çalıştırıyorum. Fan ayarını en yükseğe alıyorum. Daha sonra içeriden sirkülasyonu tamamlamak için bunun mutlaka açık olması lazım arkadaşlar. Yaklaşık 10 dakika bu sistem çalışmak zorunda ve bunun şu mandalını gördüğünüz gibi buradan yapıyoruz ve basıyoruz, araçtan iniyoruz.